Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce size bundan aylar önce bahsettiğim Minecraft kanalımı açtım. Hatta ilk videoyu çekip yükledik. Aykol ve Panky bu videoda bana eşlik etti. Kanalı video açıklamasına ve yorumlara sabitledim arkadaşlar. Oradan abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdi bayağıdır girmiyorum Metro Royale'e. O yüzden günlük para vere vere yedi yüz doksan bin metro parası olmuş. Kara borsayı bir yenileyelim. Düz altı kask lazım değil. Çelik cephe zırh lazım arkadaşlar, altı seviye. Düz altı yelek, bu da lazım değil. on bin metro parası olana kadar yenileyeceğim. Yine düz kask. Yok arkadaşlar, bugün şans yok. Şimdi arkadaşlar bu videoda bahsedeceğimiz asıl önemli olan konu gizli ajan modu. Gelecek bölümde de taarruz modunu anlatacağım. İkinci haritayı seçtim. Gizli görev modu diyorum. Gizli görev modunun birazcık şöyle sıkıntıları var. Onları anlatacağım maçtayken. Umarım eşleşme bulur ikinci haritada. İkide bulmazsa birinci haritada deneyeceğiz. Hatta bu eşleşme ararken ben size modu anlatayım arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum. iki veya bir seviye eşyalar veriyor. Dandik eşyalar falan veriyor. Bize kit falan veriyor böyle. Hani maç sırasında ihtiyacımız olan her şeyi veriyor. iki level set veriyor bize ve herkese öyleydi. Ama sonralardan bu mod bozuldu. Şimdi bozulduğundan oldu. Siz girdiğinizde bu moda size botlar vurmuyor. Siz onlara vurmadıkça size sıkmıyorlar. Hiç dokunmuyorlar bile. Ve karşıdaki bütün rakipler iki level setlerle size oyunun verdiği rastgele bir onarılmış silahla oynuyordunuz. Rastgele bir silah veriyordu. Ama şimdi bu mod bozulduğu için karşınıza altı setli adamlar denk gelebiliyor ajan modunda olduğunuz halde. Ve siz iki level setlerle, adamlar altı setlerle girmiş. Yani her türlü ölüyordunuz. İkinci haritada büyük ihtimalle bulmayacak. Şunu ilk harita yapalım. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduracağım. Maçımıza geçince devam ettireceğim. Normal maçımıza geçtik arkadaşlar. Çünkü eşleşme bulmadı. Bu da demek oluyor ki gizli ajan modu çalışıyor. Eşleşme bulsaydı altı setlerle direkt eşler geçerdi. Eskiden olduğu gibi. Ama eşleşme bulmadığı için herkes eşit. Tabi silah hariç. Mesela size pompalı verir de karşıdaki adama gider onarılmış M dört falan verir. O zaman eşitlik ortadan kalkar. Evet, gelmişler. M K on dört, bir tane de Grozalı var. Lan bot yapma işte şunu ya. Adamlara iyice duyurduk artık geldiğimizi. Lan ne çabuk öldü bu çelik cepheli. Oh, Çinli künyesi. İyi gider. Bunların bomba atarı var arkadaşlar. Bunlar tehlikeli baya. Hem tehlikeli hem kalabalık.
Şuradan bir kitimizi basalım. O yetenekler çalışıyor, güzel. Bunları tek tek alıyoruz ya, onlar iyice tedirgin oldu. Ulan hepsi mi çelik cephe bunların? üç kişi öldürdüm. Üçünde de çelik cephe vardı arkadaşlar. Bir kişi daha var. O da pusuyor büyük ihtimalle. Ses vermeyecek. Bu ses vermeyecek. Bunu nasıl alacağız bilmiyorum. Allah Allah. Nerede pusuyor ki o? M iki yüz kırk dokuzu almamışlar. Çantada kalmış. Arkadaşlar ben yanlış düşünmüşüm. Bir kişi daha yokmuş. Hepsi bu kadarmış ama sonuncu bayıldı. O yüzden bir kişinin daha olması lazım. Ne oluyor lan? Birileri geliyor. Baskın yedik arkadaşlar. Bomba atarlı bir tane M K kırk yedisi varmış. Bu künyeyi de kilitleyelim ulan. Herkes altı set çelik cephe olmuş. Bir ben olamamışım. Gerçi ben oyunu fazla oynamadım da, hatta video dışında hiç oynamadım. Her elimi izliyorsunuz arkadaşlar. Ama çıkaracağız arkadaşlar. bir milyonluk sandıktan çıkaracağım. Altı çelik cephe zırhı. Demek ki sonuncu adam oymuş, saklanıyormuş arkadaşlar. Oo, işlemci güzel. İyi para iyi. Şimdi metroya inelim bakalım. Bunları tek tek indirmem iyi oldu. Dördü birden karşıma çıksa alamazdım. Şurada boss doğmuş. Aha. Ha, burada önümde. Lan nerede bu? Vallahi ödüm koptu. Yalnız iyi lootlanmış ha. Biraz mermi atacağım. Çok fazla mermi var yanımda.
Şimdi lootumuz güzel de şunu atalım. Yanaklığı da atalım. Buralarda mı lootlamış bu adam? Her yeri lootlamış mı ya bu? Karşısı duruyordur herhalde. Oha, burayı da lootlamış. Her yer lootlanmış arkadaşlar. En son sandıktayken ben denk gelmişim adama. Adam bayağı bir sinirlenmiştir herhalde. Diğer boss'un o taraflara bakalım. Orada kimler var? Aha. Allah, sinir oldum ha. Abi demin buradan geliyordu sesleri. Nereye gitti bunlar? İlerideki boss'u mu kestiler acaba? Bana mı yanlış geldi ses? Anlamadım ki. İlerideki boss'u zaten kesmiş bir takım da. Hangi takım belli değil. Lan nerede bunlar ya? Daha az önce silah sesi gelmişti. Ne ara kayboldunuz ortadan? Mavi yandı. Yani bunlar hiçbir işime yaramaz. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum artık. Diğer elemanları bulamadık zaten. Aha. Gördüm adamı. Ne? Ulan bu adam nasıl sıkıyor böyle? Oo, emektar iki. Güzel. Ben niye o kadar hızlı öldüm ki ya? Zırh kalmamış o yüzden galiba. Susturucuyla uzak mesafe atıyor adam. Bak aramızda bir beş metre var en az. Dip dibe, iç içe değiliz adamla. Ve susturucuyla atıyor. Hani mermilerinin saçılması lazım adamın. Bazen böyle gariplikler olabiliyor. Şunu satalım. altı seviye zırh paketi. Hadi artık bir çelik cephe zırhımızı çıkaralım şuradan da rahatımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar yılbaşında çekilişle Metro Royale'deki her şeyimi dağıtacağım. Bakalım altı seviye zırh paketinden çelik cephe çıkarabilecek miyiz? Açalım. Düz altı seviye kask çıktı. iki tane altı kask oldu. Çelik cephe çıkaramadık maalesef. Bu arada şu dört tane künyemi satacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videonun açıklama kısmından ve yorumlara sabitlediğim linkten Minecraft kanalıma abone olmayı unutmayın. Ekip ile Minecraft'a başladık artık. Gelecek bölümde de taarruz modunu anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.